10 gol pozisyonu var. Fakat maalesef direkler ve rakip kaleci buna müsaade etmedi. Savunma buna müsaade etmedi. Sonrasında yaptığımız bir hatayla, ki o da takımın kurgusuyla ilgili olmayan bir şekilde bir hata yaptık. Rakip burada golü buldu. Bireysel beceriyle topla daha iyi bir oyuncu, toplan daha entegre olmuş bir oyuncu. Topu çok iyi yumuşattı ve golü attı. Ondan sonra oyunu tamamen riske edecek şekilde oynamaya başladık. Çünkü iç sahada mağlubiyet bizim beklediğimiz veya kabul edebileceğimiz bir sonuç değildi. Beraberliği sağladık. Yeni pozisyonlara girdik. Maalesef risk aldığınız zaman da pozisyon veriyorsunuz. Bir sözüm rakibe. Öncelikle tebrik ediyorum. Saha içinde iyi mücadele ettiler, 10 kişi kalmalarına rağmen. Bir başka sözüm de maçın hakemine. Oyunu soğutmaya çalışan, zaman geçirip maçı bitirmeye çalışan rakibe müsaade ediyor. 6 dakika süre veriyor. Tam 7 dakikada bitiriyor. Oyun 3,5-4 dakika arasında uzatma da oyun dışı kalıyor. VAR'a gidiliyor vesaire. Fakat çok erken bitiriyor maçı. Belki 2 dakika, 3 dakika çok uzun bir süre değil. 90 dakikayı doğru <laughs> değerlendiremeyen bir takım için, ama maçın son dakikalarda son saniye bile çok önem taşıyor.